Yarın Ayasofya'ya akın edecekler. Az önce haberlerimizde de aktarmıştık. Türkiye'nin ve dünyanın birçok noktasından bu ilki, 86 yıl sonra ilki izlemek ve orada namaz kılmak için gidiyor. Özel harekat polisleri desteğiyle giriş ve çıkışların kontrol altına alınacağını söyleyelim. 21 bin polisin görev yapacağını bir kez daha hatırlatalım. Bu arada Ayasofya'daki hazırlıklar devam ederken Ayasofya Camii'nin az önce de ekranlarınıza getirmiştik. Gül kokacağını söylemiştik. Ayasofya'da ibadet öncesi Isparta'dan güller gönderildi. Gül suyuyla deyim yerindeyse yıkanacak Ayasofya. 86 yıl sonrası için hazırlıklar tamamlanıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ayasofya konusunu ve ibadete açılması ile ilgili olarak da zaten bir görevimizdi, bunu yerine getirdik, yüreğimizden geçen bir olaydı dedi. Bu kesinlikle bir siyaset değil vurgusunu defalarca yaptı. Bu arada uluslararası alanda birçok ülkelerden tepki gelmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan biz ne yapacağımıza kendimiz karar veririz dedi. Aslında Fatih'in vasiyeti de bir yerde yerine gelmiş olacak. 86 yıl sonra Ayasofya Camii'ndeki hazırlıklar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bakanlar, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, MHP lideri Devlet Bahçeli kurmaylarıyla birlikte şu anda Ayasofya'da olduğunu söyleyelim. Ekranlarınıza görüntüler yansıyor. Ayasofya'da hem son hazırlıklar yapılıyor ama bu son hazırlıklar tamamlandı hemen hemen artık ve hazırlıklar tamamlandığı için de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan son hazırlıkları, artık tamamlanmış hazırlıkları yerimde gözlemliyor. Hemen biz de yerine gidelim. Haberci arkadaşımız Hüseyin Günay telefon attığımızda. Hüseyin, hareketliliğin merkezindesin. Notlarınla sendeyiz.
Nilgün Balkaş, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şu sıralarda Ayasofya Camii'nin o Sultanahmet'e bakan yönüne doğru o kapısından yanında ekibiyle beraber dışarıya çıkıyor, işte ekranlara geliyor. Dediğimiz gibi bugün Ayasofya Camii'nde hummalı bir hazırlık vardı ve akşam saatlerinde ise sürpriz bir ziyaretçisi oldu Ayasofya Camii'nin. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara'daki Yüksek Askeri Şura toplantısının ardından oradaki programı sona erdikten sonra İstanbul'a ulaştı ve yaklaşık 45 dakika kadar da Ayasofya Camii'nde incelemelerde bulunuyor ve Ayasofya Camii'ne Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile birlikte geldi. Yine şu sıralarda görebildiğim kadarıyla söyleyeceğim. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya ve Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çevresinde, yine Kültür ve Turizm Bakanı da yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Ayasofya Camii hakkında bilgileri şu esnada aktardığını söyleyebiliriz. Aslında gün içerisinde Ayasofya Camii'nin Yine yoğun bir ziyaretçisi olmuştu. İşte yapılan o son hazırlıkların denetimi sürüyordu. İlk başta İstanbul Valisi Ali Yerlikaya Ayasofya Camii'ne geldi ve burada basın mensuplarına da kısa bir açıklamada bulundu. Söz konusu açıklamada Cuma namazının Ayasofya Camii içindeki 5 ayrı noktada kılınacağını ifade etti ve ikindi saatlerinde ise Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş İstanbul Müftülüğü'nde açıklamalarda bulundu. 3 imam ve 5 müezzinin görev yapacağını söyledi. Ayasofya Camii'nde 86 yıl sonra ilk cuma namazı için hazırlıklar hem bu aşamada hem de içeride fiziki aşamada yoğun bir şekilde devam ediyor ve bu gece yarısına kadar da süreceğini söyleyebiliriz. Ve atanan 3 imam kim bunlar? İşte Mehmet Boynukalın, Ferruh Muşter ve Bünyamin Topçuoğlu atandı ve onlar bundan sonra Ayasofya Camii'nde imam olarak görev yapacaklar. Ve 5 müezzin yine buraya atandı. Onlar da Ayasofya'da ezanı okuyacaklar. Bundan sonra 86 yıl sonra Ayasofya Camii yeniden ibadete açılacak ve yarınki o mutlu gün içinde aslında yoğun bir çalışma uzunca bir süredir devam ediyor. Ve buradaki hazırlık aşamasında da yarınki programa ilişkinde bilgi vermekte fayda var. Zira işte kameraman arkadaşım şu sıralarda ekranlara getirecektir. Ayasofya Camii'nin hemen önünde bir tabela vardı ve bu tabela gizemini koruyordu. İşte o tabelanın şu anda üstündeki örtüsü açıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a gösteriliyor ve Ayasofya'yı Kebir Camii bu tabelada yer alacak. Görüyorsunuz üzerinde son hazırlıklar yapılıyor. Zira buradan daha önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sosyal medya hesaplarından yapılan paylaşımlarda da Ayasofya'yı Kebir Camii Şerif diye de adlandırılıyordu. İşte o tabela bugün ilk defa gün yüzüne çıktığını söyleyebiliyoruz. Zira daha önceden asılmıştı ancak üzeri kapatıldığı için bilinmiyordu. Onu ifade edelim. Ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan beraberindeki heyetle beraber şu anda bu bulunduğumuz mesafeden o üzerindeki yazıyı okumamız mümkün değil ancak Arapça yazıların olduğunu görebiliyoruz. Muhtemelen onun çevirileri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yapılıyor ve o da o bilgiyi aldıktan sonra hemen yine yanı başında makam aracı yanaştı. O makam aracıyla buradan ayrılacak. Ve Ayasofya'da ilk namaz hazırlığı bununla alakalı da değil aslında Ayasofya'daki ilk cuma namazı için yapılan önceki hazırlıklardan da biraz bahsetmek istiyorum. Zira çevredeki birçok nokta Yarın trafiğe kapalı olacak ve burada shuttle'larla servisler yapılacak ve gelen Müslümanlar burada cuma namazını kılabilmek için ya da vakit namazlarını kılabilmek için çalışmalarını buraya taşınacaklar ve bu şekilde burada yoğun bir trafiğin de, araç trafiğinin de önüne geçilmiş olacak. Ve yarın sabah saat 10 itibariyle burada program başlayacak. Saat 10'da Kur'an-ı Kerim tilaveti olacak ve saatler 13.16'yı gösterinceye kadar bu Kur'an-ı Kerim tilaveti devam edecek. Ardından da ilk cuma namazı için ezan sesleri yükselecek Ayasofya Camii'nden ve Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş namazı kıldıracak ve hutbe verecek 86 yıl sonra Ayasofya Camii'nde. Davetli listesi oluşturulmuştu. İşte bu listeye göre de içeriye isimler alınacak. Yalnız sadece içeride olmayacak, dışarıdaki farklı noktalara da vatandaşların da namaz kılabilmesi için imkan tanınacak. Bunun için yapılan çalışmalar kapsamında hem içerideki ses sistemi hem içeriden alınacak görüntüler dışarıdaki ekranlara yansıtılacak. O ekranlardan da yine an be an takip edilecek. Ve basın ordusu, aslında Ayasofya Camii'nin ibadete açıldığı gün tüm dünyadan bir basın ordusu burada olacak. Zira büyük bir platform oluşturulduğunu söyleyebiliriz. O platformda yarın özel yayınlar gerçekleşecek. Hem Türkiye'ye hem dünyaya işte o tarihi an buradan tüm dünyaya yayılacağını söyleyebiliriz. Ve dediğimiz gibi şu sıralarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın o günlerdir sır gibi saklanan ve üzeri örtülen tabelanın hala yanı başında olduğunu söyleyebilirim. Muhtemelen dediğimiz gibi uzak bir noktadayız ancak altında bir sure ya da ayet de yazıyor olabilir. Zira uzun bir cümlenin olduğunu görebiliyoruz. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın paylaşımlarında Ayasofya'yı Kebir Camii olarak buradan daha önce paylaşım yaptığını biliyoruz. Ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugünkü ziyaretiyle aslında Ayasofya'nın cami olarak alınan karar sonrası ikinci ziyareti olduğunu biliyoruz. Ve bu kapsamda da oldukça önemli olduğunu yine söyleyebiliriz. Yarın özel yayınlarla TRT Haber ekranlarından Ayasofya Camii'nin ibadete açıldığı gün tüm izleyicilerimize duyurulacak ve bununla ilgili de yoğun bir çalışmanın yapıldığını sizlere iletebilirim. Ve yarın hem dışarıda hem içeride de oldukça yoğun bir güvenlik önlemi de alınacak. 21 bin polis görev yapacak. Özel harekat polisleri desteğiyle giriş ve çıkışlar kontrollü olarak sağlanacak. Şu sıralarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın inceleme yaptığı noktaya da vatandaşların girişi zaten söz konusu değil, şu hazırlıkların devam ettiği için.
Ve yine Ayasofya Camii yarın gül kokacak. Zira ibadet öncesinde Isparta'dan gönderilen gül suyuyla yıkanma işlemi sürecek ve koronavirüs salgını maalesef Ayasofya Camii'nde daha fazla Müslümanın beraber saf tutmasına engel olacak. Sosyal mesafeye dikkat edilerek içeride bir cuma namazı eda edilecek ve bu yüzden de alanlar birer metre mesafeli olarak işaretlenecek ve buna göre dikkat edilecek.